Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Egemen. Bugün kuşlarımızın yanındayız. Kuşları şöyle havalansınlar diye şey yaptım. Şu kilidi açayım. Çıkartalım. Şu kilidi açayım bir arkadaşlar. Açtım. Arkadaşlar bunun yavrusu çıktı iki tane ama birisi öldü. Yavruya bakar mı bu? Yavrunun üstünde bile atmıyor. Dumanlı kirli işte. O bildiğiniz uçurup oynattım. Ayağına marka taktım. Bu kuş uçtu oynadı arkadaşlar da yavruya bakmıyor. Bu yavruya bakmıyor ya dostlarım, ne yapmam gerekiyor? Onu bir söyleseniz. Eğer yavruya bakmazsa bir şeyler yapıp kendim bakarım. Kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Yarın dumanlı kirli uçuracağız Allah'ın izniyle. <coughs> Böyle video çektik arkadaşlar. Hadi görüşürüz.